Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde ses teknolojisinin geçmişten günümüze gelişmesini göreceğiz. Ses teknolojileri sesi kaydetmeye, sesin şiddetini değiştirmeye yönelik araştırmalar yapar. İnsanların seslerini kaydedebilme ve uzaklara iletebilme istekleri ses teknolojisinin sürekli gelişimini sağlamıştır. Yani insanlar sürekli başkalarına seslerini duyurmak istemişlerdir. Bunun da bu ses teknolojisinin gelişmesinin temeli bu istekten kaynaklanmıştır. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte ses teknolojisinde büyük değişiklikler olmuştur. Sesle birlikte görüntüyü de kaydedebilen araçlar geliştirilmiştir. Ses teknolojisindeki gelişmeler Alexander Graham Bell'in telefonu icadı ile başlamıştır. Bildiğiniz gibi ilk telefonun icadı Graham Bell. İlk telefon şurada gördüğünüz telefon. Koskocaman bir telefon. Bizim yani bir çamaşır makinesinin kadar büyüklüğünde. Bugün kullandığımız küçücük telefonların bir sürü özellikleri içinde barındırabilmekte. Bu sadece bir çok yakın mesafelerde birbirine sesi aktarma özelliği olan bir telefon. Graham Bell sesin tellerde iletimini başararak diğer teknolojilerin de öncüsü olmuştur. Yani bu büyük telefon icadıyla bugünkü kullandığımız çok gelişmiş telefonların da gelişimi için bir ilk adım olmuştur. Daha sonra radyo ve telsiz icat edilmiştir. Radyo ve telsiz icat edilmiştir. Bu önemli icatların sahibi ise Guglielmo Marconi'dir. Radyo dalgalarının havadan iletilmesini sağlayan mucit, herhangi bir aracı kaynak olmadan mesaj göndermeyi başarmış ve telsizi üretmiştir. Yani telefon ve telsizin diğer telefona göre üstünlüğü arada kablo olmadan sesi veya mesajı diğer tarafa göndermeyi başarmıştır. Bu da döneme göre, zamanına göre büyük bir gelişmedir. Daha sonra yine Thomas Edison fonografı icat etmiştir. Bildiğiniz gibi daha önce Thomas Edison'un icatlarının birçok alanda icadı olduğu için de biliyoruz. Ampulü de icat eden kişidir. Bu alet ise şu fonograf, şu gördüğünüz alet fonograf.
Bu alet ise sesin kaydedilmesi ve kaydedilen sesin dinlenebilmesini sağlamıştır. Yani şurada şunun bir okuyucusu var. Ses buraya kaydediliyor. Sonra bu tekrardan tekrardan dinlenebilme ve okuyabilme özelliği olan bir cihaz fonograf. Daha sonraları ise plak üzerine ses kaydedilen gramofonlar da dinlenmiştir. Sesler özel bir baskı yöntemi olan kristal iğnelerle kazınarak plaklara işlenmiştir. Bu teknoloji sanatçılar tarafından da kullanılmıştır. Yani plak dediğimiz şu. Yuvarlak, siyah veya değişik renklerde olabilir yani bunlar. Daha önce de yani çok uzun zamanda 70-80'lerde bile kullanılabilen bir cihazdı. Bir müzik aleti aynı zamanda müziklerin, sanatçıların eserlerini okuduğu, kaydettiği bir şu anki yani DVD, CD gibi bir araçtı. Bu plakların üzerine ses kaydediyor ve bunların üzerine özel bir okuyucu olarak gramofonlarda da bu sesler okunabiliyordu. Yani plak üzerine kaydeden sesler gramofonda tekrardan dinlenmiştir yani. Daha sonraları plak ve gramofon yerini kaset ve kaset çalara bırakmıştır. Bu icat sesin kaydedilmesini daha da kolaylaştırmıştır. Özel bir manyetik bant içine kaydedilen ses kaset çalar içinde bulunan dönen mekanizma yerleştiğinde düzenli olarak sesi dışarı iletmiştir. Şu gördüğümüz kaset çalar, bazen bunlara bant da deniyordu. Bunların içindeki ince bir bant çizve üzerine ses kaydediliyordu ve bunları da sonradan teyp dediğimiz araçlarda çalınarak bu kaydedilen sesin tekrardan dinleyebiliyorduk. Bu da 80'lere kadar kullanılan bir ses kaydetme aracı. Daha sonraları ise görüntü ve ses birleştirilerek kullanılması ile video kameralar başlamıştır. Yani videolarda diğer araçların aksine hem ses hem görüntü birlikte kaydedilmiştir. Video kameralar hem sesi hem görüntüyü eş zamanlı olarak kaydetmekte. Bu teknoloji kayıt kısmında kaset kullanmaktadır. Özel bant ile hem ses hem görüntü okuyabilmektedir. Bu kayıt sistemi de aynen kasette olduğu gibi videolara özel yapılan yine bant dediğimiz şekilde manyetik alanla bu ince bir tabakanın üstünde ses kaydediyordu. Sonra bunlar video kameralarda, video oynatıcılarda okunabiliyordu ya da aynı zamanda hem sesi hem görüntüyü birlikte kaydettiği için görüntüsü ve sesi birlikte görebiliyorduk, dinleyebiliyorduk.
Daha sonraları ise plak teknolojisine çok benzeyen ama daha hafif, taşınabilir, pratik olan CD bulundu. Bu teknoloji büyük boyutlarda müzik ve video kaydedebilme özelliğine sahipti. Uzunca bir süre kullanılan teknoloji bugün azalsa da hala kullanılmaktadır. Belki bunu CD veya DVD'leri birçoğunuz görmüştür. Günümüzde de halen bilgisayarlarda CD'ler kullanılmakta. Çok yaygın olmasa da yine de bulunmakta. Bunlar da yine plaktaki olduğu gibi ama farklı bir sistemle yine CD'nin üzerine bilgiler ya da sesler, görüntüler kaydedilmekte. Bunlar da yalnız bilgisayarda dinlenebilmekte, açılabilmekte, seyredilebilmekte. Yani tek başına bir kendi kendine bir ses veya görüntü verememekte. Bunları ancak bilgisayarlarda çalışabilmekteyiz. Günümüzde ise teknoloji çok gelişmiştir. CD ve DVD'nin yanı sıra USB, şu gördüğünüz cihaz, USB'ler, MP3 ve MP4'ler de kullanılmaktadır. Yani bu USB'lere bizim çok, yani sadece birçok bilgiyi cebimizde taşıyabilmekteyiz. Yani bu ilk başlarda 1 megabayt, giga megabayt olan bu USB'ler şu an bir gün 1 terabayt 520 gigabayt boyutunda olan USB'ler de vardır. Bu USB'ler de yani bir sanatçının, bir şarkıcının bütün eserlerini cebimizde taşıyabilmektedir. Tabi bunları da yine bilgisayarda ve uygun araçlarda kullanabilmekteyiz. Bunların yanında MP3 ve MP4'lerde MP3 sadece ses, MP4'lerde hem ses hem video birlikte çalabilmekte, hani oynatabilmektedir. Geçmişte sesi depolamak için birçok icat yapılmıştır. Bugün bu icatların hepsini cebimizde taşıyacak kadar küçültüp birleştirebiliyoruz. Bu yukarıda tek tek incelediğimiz aletlerin hepsinin yapabildiklerini artık cep telefonlarımıza da yapabiliyoruz. Yani cep telefonları bu ses kaydetme cihazlarının bütün özelliklerini artık cep telefonlarımızda da yapabilmekteyiz. Yani hem görüntü hem müziği kaydedebilmekte ve tekrar dinleyebilmekteyiz. Ses şiddetini değiştirme. Ses teknolojileri sesi kaydedebilen araçları geliştirdiği gibi sesin şiddetini değiştiren araçları da geliştirir. Sesin kuvvetli ya da hafif çıkmasına sesin şiddeti denir. Yani sesi daha hafif ya da daha şiddetli çıkmasını sağlıyorsak buna sesin şiddeti ya da gürlüğü diyebiliriz. Bu araçların başlıcalarından birisi megafon.
Sesin şiddetini arttırmak veya uzak mesafelerden duyulmasını sağlamak için megafon denen alet kullanılır. Yani şu alet. Megafon genellikle polisler tarafından düzenlemek, trafiği düzenlemek, kalabalıklara seslenmek için kullanılır. Bu yani kalabalık bir ortamda daha sesini etkili bir şekilde duyurmak için kullanılan bir cihaz megafon. Başka bir cihaz ise mikrofonlar. Sesin şiddetini yükselten araçlardan biri de mikrofonlardır. Mikrofon hoparlör denen cihaza bağlanarak sesin şiddetini artmasını, yani şu mikrofon hoparlöre bağlanmadan sesin şiddetini artıramaz tek başına. O bir sesini şiddetini artırabilmesi için bir hoparlöre ihtiyacı var. Hoparlöre bağlandığı zaman da daha yüksek bir şiddette ses çıkabilmektedir. Bu başka bir cihazda işitme problemi yaşayan bazı insanlar işitme cihazı kullanırlar. Bu cihazlar sesin şiddetini artırarak kişinin daha iyi duymasını sağlar. Çevremizde de belki görmüşsünüzdür. Yani belki yakın akrabanız, ailenizden biri, arkadaşlarınızdan mutlaka vardır birileri, görmüşsünüzdür. Bu işitme cihazı da sesin şiddetini arttırarak insanların daha iyi duymasını sağlar. Şurada gördüğünüz gibi kulağın bu görünen biçimde daha bu günkü teknolojiyle bu işitme cihazları teknolojisinde de çok gelişmiş, daha küçük işitme cihazları, dışarıdan görünmeyen şekilde olan işitme cihazları da var. Çok daha etkili, daha çok büyük, yani küçük sesleri de böyle işitme kaybı çok büyük oranda olan, yani kaybı büyük oranda olan insanlara bile yardımcı olabilir. Sesin şiddetini artıran günümüzde geliştirilmiş olan işitme cihazları da vardır. Şu cihazda çoğunuz biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Doktora gittiğiniz zaman muayene ederken sizi bu cihazı kullanmıştır. Bu cihazın adı da stetoskop. Doktorlar hastaları muayene ederken stetoskop denilen bir alet kullanır. Bu aletle doktorlar kalp atışını, akciğerlerimizden gelen havanın çıkardığı sesi dinler. Bu alet düşük şiddetteki kalp ve akciğerdeki seslerin şiddetini artırır. Yani doktor bunu niye kullanır? Bu kalp atışlarımızda bir düzensizlik var mı? Ciğerlerimizde bir hava alıp verirken bir anormallik var mı? Bunu daha iyi duyabilmek, daha iyi dinleyebilmek için bu cihazı kullanırlar.
Başka bir cihaz ultrason cihazı. Bu da insan kulağının işitemeyeceği kadar yüksek şiddetteki sesleri vücuda gönderir. Bu sesler sayesinde vücudumuzun organlarının iç görüntüsü elde edilmiş olur. Vücudumuzda hastalıklı bölgeler varsa bu cihaz ile tespit edilir. Yani bunu da belki bazılarınız hastanelerde görmüşsünüz. Belki kendiniz de bu cihazı da muayene olmuşsunuzdur. Bu da yüksek şiddetteki sesleri vücudumuza göndererek onun sayesinde vücudumuzda bir hastalık var mı yok mu veya bir görüntü, yani sesleri, dalgaları göndererek görüntüsünü tespit etmeye çalışan bir cihaz.